Yukarıdaki A B C üçgeninde verilenlere göre x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Üçgen eşitsizliğine göre bir kenar uzunluğu yani iki x artı bir diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından da büyük olacak. Yani bir ile dokuz arasında kalmalı. Artı biri karşı taraflara şöyle bir atalım bakalım. Karşı tarafa eksi bir de gidecektir. birden bir çıkınca sıfır, iki x büyüktür. dokuzdan bir çıkınca sekiz. Her iki tarafı da ikiye bölersek buradan şöyle yapalım. sıfır büyüktür, x büyüktür, dört olacak. Alabileceğimiz kaç farklı tam sayı değeri var? bir olur, iki olur ve üç olur. Yani toplamda üç farklı tam sayı değeri olabiliyor. Doğru cevabımız D şıkkında bulunmuş. Yukarıda verilen A B C D dörtgeninde A C uzunluğu yedi santim olduğuna göre şeklin çevre uzunluğunun en küçük tam sayı değeri kaç santimetredir? Biraz burada dikkatli olmamız gerekiyor. Şimdi ben buraya X, buraya Y, buraya Z, buraya da T diyeceğim. Şimdi X ile Y'nin toplamı bir defa yediden büyük olmak zorunda. Yine aynı şekilde Z ile T'nin toplamı da bizim için yediden büyük olmak zorunda. Ve bu toplama baktığımız zaman X artı Y artı Z artı T'nin on dörtten büyük olması gerekiyor. Yani burada illaki bu toplamın sekiz olması, bu toplamın sekiz olması, sekiz, sekiz daha on altı olması gerekmiyor. Çünkü bizim için A B ve B C uzunlukları ya da A C ve D C uzunluklarının tam sayı olup olmadığı söylenmemiş. Yani mesela şunu söyleyebilirsin. X ile Y'nin toplamı yedi buçuk olsa bir zararı mı olur? Ya da Z ile T'nin toplamı yedi buçuk olsa bir zararı mı olur? Toplamları da en fazla, yani burada en az on beş yapabiliyor mesela. O yüzden on dörtten büyük olması gerekiyor buradaki çevre uzunluğumuzun ve cevabımızı da en az, en küçük on beş olarak veriyoruz. Çok dikkatli olun bu sorularda. Size A D, D C, B C ve A B kenarlarının tam sayı olduğunu söylememiş. O yüzden burada olduğu gibi mesela buçuklu alabilirsin. Sonuçları toplamı tam sayı olsun istiyor. Buradan cevabımızı B şıkkında veriyoruz. Dikkatli olması gereken. Yukarıda verilen şekle göre x'in santimetre cinsinden alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır demiş. Şimdi buradaki x'imiz hem küçük üçgenimizin bir kenarı hem de büyük üçgenimizin bir kenarı. O zaman iki üçgene de eşitsizlik olarak uymak durumunda. Şimdi x diyorum küçük üçgene göre dört ile üçün toplamından küçük, dört ile üçün farkından büyük. Yine aynı şekilde burada bir ile yedi arasında olduğunu söylemişiz. Şimdi diğer üçgene göre bir bakalım. Burada da x'imiz yedi ile beşin toplamından küçük, yedi ile beşin farkından büyük. Yani iki ile de on iki arasında. Şimdi bizim burada iki tane eşitsizliğimiz oluştu ve bu iki tane eşitsizliği tek bir eşitsizliğe çevireceğiz. Bunu yaparken de şunu yapıyoruz.
Küçük olan sınırlardan yani bir ve eksi iki, bir ve ikiden küçük olan sınırlardan büyük olanı tercih ediyoruz. Büyük olan sınırlarımızdan yani yedi ve on ikiden de küçük olanı tercih ediyoruz ki her ikisine de uyabilsin. O zaman iki ile yedi arasında olacağız. Alabileceğimiz tam sayı değerleri üç, dört, beş ve altıdır. Yani toplamda dört tane farklı tam sayı değeri oluşur. Can, Doğan, Ebru ve Fatma adındaki dört arkadaşın evleri aşağıda modellenmiştir. Buna göre Can ile Ebru'nun evleri arasında, evet, Can ve Ebru'nun evleri arasındaki en kısa mesafe kilometre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Biz bunu bilmiyoruz. X ve buradaki iki tane üçgene uyması gerekiyor. Yani şurada görmüş olduğunuz Can, Doğan, Ebru ve Can, Fatma, Ebru arasındaki üçgenlere uyması gerekir. Her ikisi için de üçgen eşitsizliği uygulayacağım. X beş ile dördün toplamından küçük, beş ile dördün farkından büyük. Yani bir ile dokuz arasında. Bir de X sekiz ile altının toplamından küçük ve sekiz ile altının farkından büyük. Yani X iki ile on dört arasında. Şimdi küçük olan sınırlardan büyük olanını alıyorduk. Büyük olan sınırlardan da küçük olanını alıyorduk. Yani iki ile dokuz arasındayız. Alabileceğimiz en kısa mesafe sorduğu için de ikiden büyük en az üç söyleyebiliriz. Doğru cevabımız B şıkkında bulundu. Yarıçapı R santim olan dairenin alanı pi r kare santimetre karedir. Yukarıda verilen pergelin kollarının uzunlukları sekiz santimetre ve on santimetredir. Eren bu pergelle çizilebilecek yarıçapı santimetre cinsinden tam sayı olan en büyük çemberi defterine çizmiştir diyor. Buna göre Eren'in çizdiği çemberin içinde kalan bölgenin alanı kaç santimetre karedir diye bize sormuş. Şimdi bu pergelle çizilebilecek yarıçapı santimetre cinsinden tam sayı olmasını istiyor. Şurada bakın bir üçgenimiz meydana gelecek ve bu üçgende de yarıçap uzunluğunu şimdi araştırmaya çalışalım. Şimdi pergelin kollarının uzunluğu şöyleymiş. sekiz santimetreye on santimetre diyor. O zaman buradaki uzunluk sekiz santimetre ve on santimetreye uygun olmalı. Yani sekiz ile onun toplamından küçük, on ve sekizin farkından da büyük. Yani iki ile on sekiz arasında. Şimdi tam sayı cinsinden olması istiyordu yarıçapın. O zaman x burada maksimum on yedi olur. Peki alanı bulmaya çalışalım. Alan da pi çarpı r kareden bulunacaktı. Pi yerine üç yazıyoruz. Yarıçapımızı on yedi aldığımız zaman on yedinin karesi iki yüz seksen dokuzdur ve üç ile çarpmamız gerekiyor. iki yüz seksen dokuzu üç ile çarpalım. üç kere dokuz yirmi yedi, elde var iki. üç kere sekiz yirmi dört, iki de elde yirmi altı, elde var iki. üç kere iki altı, iki de elde sekiz yaptı. Yani sekiz yüz altmış yedi santimetre kare oluşabilecek en büyük buradaki çemberimizin aslında dairemizin alanı olmuş olacak. Doğru cevabımız.
Yukarıda verilen A B C üçgeninde A B uzunluğu B C uzunluğundan büyük olduğuna göre demiş. Şimdi A B uzunluğuna x diyeceğim ben, bilmiyorum. X uzunluğu demek ki B C'den büyükmüş. beşten büyük olduğunu da yazalım. Buna göre A B uzunluğu santimetre cinsinden alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi x'i beşten büyük olarak alacağız. Bir de x'i beş ile üçün toplamından büyük, beş ile üçün farkından, beş ile üçün toplamından küçük, beş ile üçün farkından da büyük alacağız. Yani iki ile sekiz arasında seçeceğim. E beşten büyük olduğunu bildiğim için de o zaman beşten büyük sekizden küçük olarak alabileceğim. Kaç farklı tam sayı değerim var? altı ve yedi. Yani iki tane farklı tam sayı değerimiz olabiliyor. Doğru cevabımız B şıkkı olur. Yunus kenarlarından ikisinin uzunluğu on altı metre ve yirmi metre olan üçgen şeklindeki bahçenin etrafını telle çevirecektir. Üçüncü kenarın uzunluğu da metre cinsinden tam sayı olduğuna göre Yunus'un en az kaç metre tele ihtiyacı vardır diyor. Şimdi bir üçgen oluşturalım. Buradaki üçgenimize baktığımızda bir kenar uzunluğunu on altı metre, diğer kenarının da uzunluğunu yirmi metre olduğunu söylemiş. Şimdi üçüncü kenar uzunluğu da metre cinsinden tam sayı, en az kaç metre tele ihtiyacı vardır diye soruyor. Şimdi ben buna x diyeceğim. X yirmi ile on altının toplamından küçük, yirmi ile on altının farkından büyük. Yani dört ile otuz altı arasında olacaktır. Şimdi en az kaç metre tele ihtiyacı vardır dediği için bizim burada üçüncü kenarımız x tam sayı olacağından en az beş metre olur. Ben buraya x'i beş metre dersem yirmi artı on altı artı beşten en az kırk bir metrelik tele ihtiyacımız olur. Bu da B şıkkına gelmiş oldu. Şekilde verilenlere göre L M uzunluğunun alabileceği en küçük tam sayı değeri kaç santimetredir demiş. Bakalım. Her iki üçgene de uyulması gerekiyor. on iki ile yedinin toplamından küçük, on iki ile yedinin farkından büyük. Yani yukarıdaki K L M üçgenine göre bir baktık. Burada beş ile on dokuz arasında olduğunu öğreniyoruz. Peki en küçük tam sayı değerini soruyordu. Bir de aşağıdan bakalım. Orada da x uzunluğu on üç ve yedinin toplamından küçük, on üç ile yedinin toplamı farkından da büyük. Yani altı ile de yirmi arasında. İki eşitsizliği birleştirirken küçük olan sınırlardan büyük olanını, büyük olan sınırlardan da küçük olanını tercih ediyorduk. Ki her iki eşitsizliğe de uyabilsin diye. O zaman x yerine tam sayı alacaksak alabileceğimiz en küçük tam sayı değeri yedi olacaktır. Doğru cevabımız C şıkkı oldu. Yukarıda verilen A B C üçgeninde B C uzunluğu on iki santim olduğuna göre A B C üçgenin çevresini alabileceği en küçük tam sayı değeri kaç santimetredir demiş. Şimdi ben buraya A, buraya da B diyeceğim. A ile B'nin toplamı bir defa kesinlikle on ikiyi geçmeli.
Şimdi A B uzunluğu, yani burada A ve B'nin tek tek kaç olduğunu bilmediğim için A ile B'nin toplamını en az on üç seçebilirim. Çünkü bu toplam on ikiden büyük olmalı. E üstüne de A ile B'nin toplamını bildikten sonra üstüne de on iki ekleyince zaten çevre geliyor. E, A ile B'nin toplamı benim için on üç olur en az. on üçe on iki ekleyince de buradan çevre uzunluğunu en az yirmi beş santimetre olarak A şıkkında bulmuş olurum. Aşağıdakilerden hangisi kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı ve çevre uzunluğu on dokuz santim olan ikizkenar bir üçgenin kenar uzunluklarından birisi olamaz demiş. Şimdi bir üçgen çizelim ve bir kenarına dört santimetre diyelim. Şimdi bir kenarı dört santimetre olursa diğer kenarına dört santimetre desek dört artı dört eşittir sekiz santim yapar. on dokuzdan sekizi çıkarttığımız zaman da geriye on bir santimetre kalıyor. Ancak böyle bir üçgen oluşturamayız. Neden? Çünkü on bir santimetre kenar diğer iki kenarın toplamından büyük ol, yani olmaz. Şimdi bir kenar uzunluğu diğer ikisinin toplamından küçük kalması gerekiyordu. O yüzden A şıkkı olmaz. Bakın B şıkkını deneyelim. Mesela şöyle bir beş santimetreye beş santimetre kenarlar seçelim. beş artı beş eşittir on santim yapar. on dokuzdan hemen şöyle on dokuzdan onu çıkarttığım zaman dokuz santim. Bakın bu olur. Çünkü dokuz santim diğer iki tane kenarın toplamından küçük kalıyor. E zaten beş oluyorsa altı, dokuz bunlar olur. Ama dört olmayacaktır. Doğru cevabımız A şıkkı oldu. Yukarıdaki A B C üçgeni çeşitkenar bir üçgendir. Verilenlere göre A C uzunluğunun santimetre cinsinden alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Dikkat et, çeşitkenar diyor, bu önemli. Şimdi bir kenar uzunluğu on yedi ve on birin toplamından küçük. Burada da on yedi ile on birin farkından büyük olmalı. Yani altı ile yirmi sekiz arasında. Şimdi şöyle düşün. En küçük yedi yazabilirsin. En fazla da yirmi yedi yazabilirsin. yirmi yediden yediye çıkarttığım zaman yirmi, üstüne de bir ekleyince yirmi bir tane burada sayı var. Yani yirmi yediden yediyi çıkarttığım zaman yirmi bir ekliyorum. Çünkü gruptan bir tanesini elemiş oluyoruz. Yani yirmi yediden yirmi yediyi çıkarttığım zaman yirmi yediden yediyi çıkarttığımda yedi elenmiş oluyor. O yüzden en son bir tane ekliyorum. İsteyen arkadaşlarımız yediden yirmi yediye kadar tek tek sayabilir. Toplam yirmi bir tane sayı var. Ancak cevap yirmi bir değil. Niye? Çünkü çeşitkenar bir üçgen diyor. yediden yirmi yediye giderken arada on bir var. Onu almamam gerekir. Çünkü ikizkenar olur o zaman. Ve arada bir on yedimiz var. Onu da almamamız gerekir. Yani yirmi bir tane sayıdan iki tane sayıyı almayacağım. Geriye on dokuz tane tam sayı değerimiz kalacak. Doğru cevabımız B şıkkı. Burada dikkat etmesi gereken yer çeşitkenar olma.